Medrese inşaatımızın kazıkların demirleri inşallah hazırlandı. Buruldu, kuruldu inşallah. Cihazımız geldi, makinamız geldi, delme makinamız geldi inşallah. Rabbim hayır sahiplerinden razı olsun inşallah. Çalışmalarımız son hızıyla devam ediyor. İnşallah bu medresemizi yapıp talebelerimize hayır sahipleriyle beraber yapıp teslim edeceğim. Edeceğiz inşallah hocalarımıza, talebelerimize. Rabbim herkesten razı olsun. Ya Rabbim işlerimizi kolay eyle ya Rabbim. Çalışan arkadaşlarımıza da kolaylıklar nasip eyle ya Rabbim. Burayı hayırlısıyla inşallah bize kolay bir şekilde yapmayı nasip eyle ya Rabbim.
Koca Sinan Merkez Mahallesi Pakçeşme Mahmud Efendi Medresesi. İlk betonunu atıyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.